Niyet ettim koçu kestirmeye deyip de koçu kestireyim mi? Şimdi ne zaman gelmiştin bize?
Ben size yaklaşık bir buçuk iki ay önce Ramazan'dan önce gelmiştim.
Ramazan'dan önce geldin. Ee, uygulamaları yaptın mı?
Uygulamaları e, ben e, Şubat'tan beri sizin videolarınıza bakıyorum.
Şubat ayından beri takip ediyorsun.
Şubat ayından beri bir arkadaşım vasıtasıyla takip etmeye başladım.
Evet.
Benim adını koyamadığım belli rahatsızlıklarım vardı. Ne fizik tedaviyle düzeldi ki normal hastaneye de gittim. Hani e, işte belli kürler uyguladılar, yok işte fizik tedaviydi, işte elektrik şoklarıyla vesaire.
Evet. Bir şeyi bir kapatır mısın? Ee, evet.
Yani fiziksel olarak bir sorun varmış gibi algılandı. Sonra beni e, işte sinir testine gönderdiler. Sol kolumda sürekli belli belirsiz bir uyuşukluk var. Bundan hala kurtulmuş değilim ama
Bize geldiğinde e, sol kolunda bir uyuşma e, vardı.
yıllardır hı, bu şekilde e, Şubat ayında videolarınıza baktıktan sonra özellikle bu ensemdeki ağrının sebebini aklım yattı.
Sinirsel bir bozukluk vardı. Ensende sürekli bir ağrı mı oluşmaya başladı? Benim videoları izledikten sonra mı başladı?
Yok, daha öncesinde de vardı, ismini koyamamıştım ben. Ne olduğunu bilmiyordum. Yani fiziksel olarak tedavisi olmayan bir durumdaydım. Çünkü ne doktorun verdiği ilaçlar ne fayda ediyor, ne ağrı kesici aldığım zaman hiçbir şey etkisini göremiyordum. Sürekli olarak burada bir acı var. Bir şey batıyor.
Evet.
Çok ciddi bir rahatsızlık. Yani belki ben on beş senedir falan çekiyorum bunu.
Hı.
Belki daha önce de var, farkında değilim.
Şu an var mı?
Şu an yok, kesinlikle yok.
Nasıl kesildi?
Şubat ayında ben videolarınızla tanıştım. Ee, bu çekme olayınız var.
Ben sırttan çekerken meşhur hareketimiz.
<laughs> Onu samimi bir arkadaşıma yaptırdım.
Hı hı.
Ee, çıktı. Yani geri gidiyorum her halükarda. Her seferinde de aynı şey gerçekleşiyor. Tutamıyorum kendimi.
Sonra çıktın geldin buraya.
Aklım yattı. Ee, dedik madem öyle hani hastalığın işin rengi belli oldu, bir kurban kestirelim.
Hı hı.
Unutulmuş adak üzerine ki bundan önce de annem bile akrabalarıma sordum. Böyle bir niyetiniz var mıydı? Adağınız var mıydı? Unutulmuş herhangi bir şey var mı? İşte başımdan geçmiş bir hastalığa karşılık veya doğduğuma dair herhangi bir adak var mı diye hiçbiri net bir cevap veremedi.
Evet. Hı hı.
Hepsi yok veya hatırlamıyoruz dediler.
Evet.
Ben her ihtimale karşı unutulmuş adak niyetiyle onu kestim. Ve ertesi günden itibaren o ağrı kesildi.
Ensendeki ağrı kesildi.
Kalıcı olarak kesildi ama yani.
Yani videoları izlemenin böyle bir faydası var demek ki insanlara.
Kesinlikle, kesinlikle izlemesini herkese tavsiye ediyorum.
Evet.
İnsanların belki en büyük yanılgısı bunlar ya gerçek değil diye düşünüyorlar ki alakası bile yok.
Hı hı.
Çünkü düşman gerçekten kendini çok iyi <laughs> saklayan bir şey durumda.
Yani vücut içine sızan bir enerji var. İnsanlar onun neden kaynaklı olduğunu fark edemiyorlar.
Var. Edemiyorlar. Ee, ve en büyük endişe de ben ne kadar her ne kadar hani kendimi cesaretli de görsem içten içe bir korku vardı videoları seyrederken.
Evet.
İşte seyretme, boş ver, sonra bakarsın. <laughs> Bu şekilde evhamlar geliyordu.
Hı hı.
Ama üstüne gidince ki e, faydasını da gördüm.
Buraya geldin.
Adakla beraber.
Ee, sana bir reçete verdik. Burada ne teşhis yapmıştık sende?
Ee, ben de işte daha öncesinden e, kalmış bir kısas, anne baba üzerine kalmış bir kısas olarak yapmıştınız.
Evet.
Ee, o gün için geçici bir rahatlama yaşadım ben.
Evet.
Ama ertesi gün aynı şekilde tedavi şey, şey hasta rahatsızlıklar devam ediyor. Mesela şu kısımda bir tane var. Bundan çok eminim. Özellikle akşam namazında ezan okunurken burası uyuşuyor.
Sağ tarafında. Hı hı.
Çok bariz bir şekilde.
Peki eskiye oranla yüzde elli azaldı mı?
Eski oranla çok çok azaldı ama e, ben bitiremedim, hayır.
Sanki tam bitmedi yani. Kısas yerine gelmemiş olabilir.
Bir şeyi yanlış yaptığımın farkındayım. Ona eminim.
Evet.
Ya bir şey eksik yapıyorum. Dediğim gibi olursa olabilir.
Ya onu da zaten kontrolde açığa çıkarıyoruz ki bu yüzden geldi buraya.
Hı hı.
En büyük sorun sende evlenememekti herhalde.
Ee, isteksizlik vardı ve zannediyorum hani iş böyle bir sorunlu.
Yaş kaçtı hocam?
Benim şu an otuz sekiz otuz dokuza girdim.
otuz sekiz. Yani bize geliş sebeplerinden bir tanesi de ben bu yaşa kadar evlenmedim. Hiç evlilik yaşamadım ve evliliğe karşı soğuğum diye gelmiştin.
Evet. O şekilde.
O tedavi uygulamalardan sonra bu soğukluk kalktı mı?
Soğukluk kalktı, kısmetim ayağıma geldi. Öyle diyeyim ben size.
<laughs> Evlendin.
<laughs> Kesinlikle.
Ne kadar oldu evleneli?
Ya pazar günü evlendik.
Daha yeni evlendin.
İlk size geldik diyebilirim. <laughs> Allah razı olsun.
İyi, Allah mesut etsin o zaman yani.
Ya benim buraya gelmemdeki sebeplerden biri de hani size teşekkür etmek.
<laughs>
E, orucu bitirememek belki biraz ondan olacak.
Allah razı olsun.
Araya başka şeyler
Uygulamada iki tane eksiğin var zannediyorum. Ee, biz sana yedi tane şey söyledik. Bir e, kabir ziyaretlerini yapamadın.
Evet. Onu ablam vekalet olmadı galiba.
Bir de e, oruç, bir, bir niyetle tutman gereken oruç.
Oruç.
E, keşke onları bitirip de gelseydin ki belki o sıkıntılar da olmayacaktı. Çünkü fiziksel rahatsızlıklar bizde e, verdiğimiz niyetle tutulan oruç da bedenden atılan e, rahatsızlıklar.
İnşallah. Tamam.
Ondan kaynaklı olabilir.
İnşallah onu da sonuçlandırırız o zaman.
Kontrol edelim bakalım.
Şimdi kurban listedekilerden bir tanesiydi.
Evet.
Verdiğiniz kağıtta. Onu kestikten sonrası durum benim için her şeyin belki ayyuka çıktığı nokta oldu.
Hı hı.
Kurbanı kestikten sonraki ertesi gün ve sonraki durumlarda tabii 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 tabii.
Bizim verdiğimiz niyetle kurbanı kestikten sonra ne oldu?
O verdiğiniz listeyi referans alarak işlem yaptım zaten hep.
Hı hı.
Ee, farkına varamadığım şekilde yani yerleri belli oldu diyebilirim size. Burası, şurası. Bastıran çok fazla kişi yok. Burada şu kısım, sırtımdakiler, omzum, şurası, özellikle burası.
Hı hı. Onları alacağız bugün inşallah. Zaten reçeteden sonra ufak tefek akımlar vücutta kalıyor.
Yani
Onların hepsinin sebepleri var.
baldırın iç kısmındalar ve hepsi de aynı tipte yanmaya sebep. Yani sanki içeri böyle ufak bir ateş atmışlar da cayır cayır yanar gibi bir his.
Hı hı.
Ama en belirgin hali de şu baldırlarım oldu.
İki tarafta da.
Böyle çuvalın içine kediyi sokmuşsunuz, hayvan kaçmaya çalışır ya.
Bu daha önceden de vardı vücutta bunlar ama yüzde kaça düştü bu?
Ya şimdiye kadar bazılarının varlığından dahi haberdar değildim.
Sende.
Kurban.
Ama daha düşük olanlar açığa çıktı bu sefer değil mi? Güçlü olan etkiler çıkınca mesela şimdi ensendeki ağrı ağırlık o kadar fazlaydı ki vücudunun diğer kısımlarını artık düşünemiyordun.
Tabii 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 tabii. Doğrudur.
Ensedeki kalktıktan sonra vücudunu böyle gözlemlemeye başladın. Ufak ufak ağrıların vücudunun farklı yerlerinde olduğu açığa çıktı.
Evet. Evet, yani belki o diğerlerinin hani bastırma
O zaman da belki vardı ama e, büyük ağrılar küçük ağrıları sanki saklıyordu yani.
hiç bilgim yoktu ama evet. Doğrudur. Ee, şu anda bile sol baldırımda bir karıncalanma var. Ee, yani nasıl diyeyim, sanki içerisinde hareket eden bir et parçası varmış gibi bir his var.
Hı hı. Onu bir kontrol edelim, onları bir temizleyelim. Şimdi hocam vücutta
Gelmeden
sadece dediğim gibi e, baba rahmetli olduğu için e, babayla helallik gerçekleşmediğinden vücutta bir akım var.
Evet.
E, reçetede biz e, babanın kabrini ziyaret, e, öldüğü her yıl için üç İhlas bir Fatiha okuyup Cuma günü kabir ziyaretinde o enerji kalkar dedik ama solda bir şey yok.
Sol.
Diğer taraflarda bir şey yok. Vücudun sadece sağ kürek baba. Orada var. Ee, Oruçta aslında mesela e, Yasinler'de biraz zorlandın okurken.
Ya sayıyı unuttuğum oldu, kaldığım yeri unuttuğum oldu, tekrar başa döndüğüm de oldu açık söyleyeyim. Ama bitirdim yani.
Bitirdin ama zorlanarak bitirdin. Ama orucu içinden bir şey sanki ya tutma yarın tutarsın, yarın tutarsın.
Evet.
Aynı böyle bize gelmekte zorluk çeker gibi bir vesvese yaşadın mı oruçta?
Yok, ona şöyle Ramazan bayramıydı. Şey Ramazan'dı zaten. Hani onun peşine bitireyim başka işler vardı. Peşine işte zaten hani çıkar çıkmaz evlilik hazırlıkları başladı.
Bize e, geleli bir buçuk ay oldu. Ramazan'dan hemen önce mi gelmiştiniz?
Ramazan'dan birkaç gün, belki bir hafta on gün önce gelmiş.
Ne kadar hızlı. Bak şimdi seni duyan olursa millet buraya akın akın gelir ha. Bir buçuk ayda adam evlendi otuz iki yaşına kadar. <laughs> Ama şey de yoktu sende.
Ya gerçek ya.
Yani evlenecek insan yok değil. Evlenecek insanlar vardı ama evliliğin meyil yoktu değil mi?
Yoktu ve hani görüştüğünüz kişiler de, ya daha doğrusu aradığınız kişi de yok ortada. Bir türlü denk gelmedi. Ben şunu söyledim.
Bir terslik dönüyor yani sürekli.
Var. Kesinlikle var. Ben Allah'a şöyle bir dua etmiştim Erol abi. Allah'ım benim hiç görmediğim, tanımadığım bir insan olsun. Boyu benim boyuma denk olsun. Huyu bana benzesin dedim.
Maşallah yengenin boyu da aynı seninle aynı boyda ha. <laughs>
Huyu bana benzesin diye istemiştim. Yani istesem bu kadar denk gelmesi mümkün değil.
Maşallah. Allah mesut etsin.
Yani böyle tıkanmış bir boruyu sanki kurbanı kesince açtık çıkardık. <laughs> Öyle hissediyorum.
İ- İnanılması zor bir şey ama değil mi? Mesela e, yani böyle bazen diyor musun ya acaba bu yaşadıklarım hayal mi falan?
Yok, kabul etmesi bile zor. İnanmayı bırak. Biliyorsun ama.
Rüya mı yaşadım? Bu kadar çok yoğun bir akımı vücutta yaşadım.
Tabii ki evet.
Bir kurban kestik, adak yerine geldi. Mesela birinci kurbanını kendin kestiğinde rahatladın. İkinciyi mesela bir adak daha vardı. İkinciyi kestiğinde ekstra bir rahatlama daha oldu değil mi sende?
Evet, ikinci kesten sonra çok daha iyi oldu ve haberim olmadığım, haberim olmadığım şeyler kendini belli etmeye başladı.
Yani şu mu?
Allah
Aslında insanlar e, başlarındaki belanın e, veya musibetin veya derdin geliş sebebini eğer bulabilseler e, otomatikman insan hayatında e, ve onu kaldırsalar, yani eğer adaksa adak, tövbe ise tövbe, helallikse helallik, otomatikman insan hayatı e, normale dönmeye başlıyor.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani insan bütün sıkıntıları kendi yaptıklarından. Başka bir şey değil.
Yani daha önce sen hocalara falan gitmiştin zannediyorum.
Yok, o şekilde bir işlem yapmadım hiç.
Gitmedin. Oradan biraz şeydin, iyiydin.
Yani açıkçası hiçbiri güven vermemişti. Hani eee, aklı başında bir insanım ama hani ukalalık olarak değerlendirme. Baktığın zaman insanın hani sesinden, lafından, sözünden iyi mi değil mi anlaşılıyor.
Hı hı.
Ben videolarda, anlatımlarda gördüğüm kişinin doğru söylediğine emin olduğum için ona gidiyorum. Yoksa gidip de beş yüz lira, altı yüz lira bir şey için kuru bir düşünceye parayı vermezdim yani.
Allah razı olsun.
<laughs>
Şimdi e, onun ben farkındayım. İnsanlar e, gerçekten kuru bir düşünceye veya kuru bir iddia yapsak onu vermezler. İnsanlar hem görsel olarak görüyorlar, E, bize geliyorlar, e, yaşayarak inanıyorlar.
Tabii ki.
E, vücudunda bir enerji olduğunu. En önemlisi de e, vücudundaki enerji bittikten sonraki kendi hayatlarını gözlemlediklerinde tam olarak inanıyorlar.
Tabii yani.
Şimdi adam mesela şimdi vücudunda bir enerji burada temizleniyor veya bir tövbeyle veya duayla e, kalkıyor. E, şu endişe oluyor. Mesela e, sende de oldu o. E, ya gittiğimde bu acaba böyle devam eder mi? Ya tekrar gelecek mi bu sıkıntı?
Hmm.
Tekrar aynı daralacağım mı? Tekrar göğsüm sıkışacak mı? Ya tekrar ensem ağrıyacak mı? Aradan e, yıllar geçiyor. Benim mesela üç sene, dört sene, beş sene önceden. Allah'a şükür hepsi namazında, niyazında roket gidiyorlar yani.
Ne güzel.
<laughs> Önemli olan aynı hatayı insanların yapmamaları. Yani tekrar adak adamamaları, Allah'a bir şeyi şart koşmamaları çok önemli.
Geçen içimden geçirdiğim bir şey söyleyeyim. Hani sadece bu düşünceydi, söze de dökülmedi.
Hı hı.
Konuyla ilgili olarak onu bahsetmek istemiyorum. Dedim e, insanların işte Türkiye'de yaklaşık yetmiş beş milyon insan var. Bunun elli milyonu şu günah işlemiştir dedim. O anda bir sıkıntı çöktü üstüme.
Zan yaptı.
Heh, dedim ben insanların günahını aldım burada ettim.
Hemen tövbe edeceksin.
<laughs>
Hemen orada ne yapman gerekiyor biliyor musun? Allah'ım elli milyon insan bu günahı işlemiştir diye zan yaptığımdan, onların günahını aldığımdan dolayı onların başındaki elli milyon insanın başındaki belanın defi için niyet ettim on lira sadaka vermeye diyeceksin. Hemen bir sadaka vereceksin. Ve kebairde de öyle. Yani günahın tövbesine e, hemen aynı günahı Allah'ım diyeceksin. Ümmeti Muhammed'den aynı benim gibi işleyenlerin başlarından da def et. E, benim tövbemle ve verdiğim sadakayla da onların başındaki bu belayı da defe vesile kıl deyip hemen bir sadaka vermek. Müthiş bir dua yani.
Ki o ben tövbe ederek devam ettim ve o birkaç saniye sonra yani normale döndüm diyebilirim. <laughs> Çok anlık şeyler bunlar, keskin çizgi.
İşte insan da bir an düşüyor hataya, bir an gaflete düşüyor.
Tabii tabii hiç farkında olmuyorsunuz.
Peki abi o kabir ziyaretini yap Allah'ın izniyle.
Tamam abi.
Ee, geçmiş olsun bana.
İnşallah.
وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِّلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Senin gibi midir? He? Dolarsınız boynuna değil mi? Onu sıkmaya başlarsınız. Betül'ün anneannesinin hayrına bir sadaka vereyim en iyisi ben. Vereyim mi? Vereyim mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Aa!